Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte daha önceden yazmış olduğum bir mesajlaşma programını inceleyeceğiz. Şöyle kapatıp başlayalım ve projemizi çalıştıralım. Projemizin adı Whispering arkadaşlar. Fısıldaşma anlamına geldiği için ve bu kelime de benim hoşuma gittiği için mesajlaşma programının adını Whispering koymuştum. Burada klasik bir giriş ekranımız var. Ama şu anda sıfırdan giriyormuşuz gibi canlandırmamız gerektiği için ilk başta kayıt ol diyeceğim. Kayıt ol. Burada kayıt olma formumuz var arkadaşlar. Burada kayıt olma formunda şöyle bir şey yapacağım. Benim şu anda burada bir hesabım var. Bu programa bir kullanıcı adıyla bir insan kaydolabilir. Yani bir kullanıcı adını birden fazla insan kullanamaz. Ve aynı şekilde bir maille sadece bir insan kaydolabilir. Aynı maille kaydolamazsınız. Ben buraya kendimi kaydettiğim için farklı bir maille ablamı kaydedeceğim. Şöyle başlayalım. Gizem olsun. Şifre ne olsun? Gizem 2 3 olsun. E-mail kendi. Evet. Şu anda bir de telefon numarası kalmış. Pardon. Profil fotoğrafına şimdilik gerek duymayacağım. Profil fotoğrafını koymayacağım. Ve maili doğrulamanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi maili doğrulaya bastım. Diyor ki mail gönderildi. Şimdi kod kısmına mail adresinize gelen kodu yazıp kayıt ol butonuna basınız. Bakıyorum mailim gelmiş mi? Bakın gördüğünüz gibi iOScan testten bir mail gelmiş. Whispering kayıt oluşturma. Whispering mesajlaşma programına hoş geldiniz. Şimdi kayıt olmak için bu mailin sonundaki kodu kayıt ekranına giriniz ve kayıt ol tuşuna basınız. Kodu kimseyle paylaşmayınız. Kodunuz 5592. Tamam, geliyorum. Buraya 5592 değil de bir 93 yazacağım. Kayıt ol diyeceğim. Yanlış kod dedi gördüğünüz gibi. 92 girdim ve kayıt ol dedim. Kayıt işleminiz başarıyla tamamlandı. Şimdi giriş yapabilirsiniz diyor. Şimdi giriş yapmayı deneyelim. Giriş yap dedim ve gördüğünüz gibi şu anda giriş yapıldı. Ama size şöyle bir şey anlatmam gerekiyor. Şimdilik bir şu kapatalım projeyi.
Şöyle gelelim. Öncelikle şimdi biz yeni bir kayıt oluşturduk, değil mi? İşte e-postadır, şifredir, isimdir, soy isimdir vesaire. Bunları bir veri tabanında kaydetmemiz gerekiyor ve bunları da zaten kaydettik. Ama size şöyle bir ayrıntı göstermek istiyorum. Mesela burası benim veri tabanım, mesajlaşma programımın veri tabanı. Geliyorum buraya. Diyorum ki açılsın. Bakın, az önce yaptığımız kayıt. Gizem Vurur, kadın, Gizem. Bakın, benim şifrem neydi? Gizem 123'tü, değil mi? Yani az önce kayıt yaptığım kişinin şifresi Gizem 123'tü. Ama burada gördüğünüz gibi burada şifrelenmiş bir şekilde karşılaşıyoruz. Yani girdiğiniz şifreleri, kayıt olurken girdiğiniz şifreleri ben dahi kimse tam haliyle göremiyor. Bunlar kript ediliyor ve bu hale alıyor. 128 bitlik mi falandı vesaire. Neyse, ayrıntıya girmeyelim. Yani görmüş olduğunuz gibi burada şifreniz olduğu gibi gözükmüyor. Tamam, şimdi tekrar projemizi başlatalım. Bu sefer de şimdi kayıt olduk ama şifremizi unutalım. Diyelim ki ben şifremi unuttum. Buraya az önce kaydolduğum e-posta adresimi gireceğim. Burada sorgula tuşuna bastığım anda veri tabanındaki bütün mailleri tarayacak. Diyecek ki böyle bir kayıt var mı? Böyle bir kaydım varsa eğer veri tabanında böyle bir kayıt varsa diyecek ki ya tamam, ben bu arkadaşa bir kurtarma maili göndereyim diyecek. Ama eğer böyle bir mail yoksa böyle bir maili rastlamadık diyecek. Hatta şöyle yapalım. Şuradan bir tanesini silelim mesela. Sorgula dedim. Bakın, diyor ki böyle bir maili rastlamadık diyor. Tamam diyorum. Şimdi sorgula dedim. Bakın, şu anda maili tam girdiğim zaman diyor ki mail gönderildi diyor. Bu açılan kısma gelen kodu giriniz diyor. Şimdi bir daha bakıyorum. Yeni mailim gelmiş mi? Evet. Bakın, Whispering şifre yenileme. Buradan kodumuz 8523. 8522 diyeceğim yine. Diyecek ki yanlış kod. Tamam. 23 diyorum. Gönder. Yeni şifre. Ben yeni şifreyi de yine eskisi gibi Gizem 1 2 3 yapacağım. Hatta yok, 1 2 3 4 5 6 7 8 yapalım. Ve değiştir. Değiştirdikten sonra tekrar giriş yapabiliriz. Şu anda bir kez daha deniyorum. Gizem. Buradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve giriş yap dediğim zaman giriş yapılmış olacak. Evet, bu projenin sadece giriş kısmı böyleydi. Yani kayıt olma, giriş yapma, şifremi unuttum işlemleri böyleydi. Şimdi iki kişinin mesajlaşmasını, hani nasıl mesajlaşıldığını göstermek için buradan bir kez daha programı çalıştıracağım ve buradan kendi profilime gireceğim.
Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda kendi hesabıma giriş yaptım. <laughs> Profil resmimde bir tane Shrek var. Neden olduğunu sormayın. Evet, şimdi şunları şöyle bir ayıralım. Bir sosyal medya programında ya da herhangi bir programda fark etmez. İki kişinin birbiriyle mesajlaşabilmesi için ne gerekir? Birbirlerine arkadaş eklemeleri gerekir, değil mi? Şimdi biz de onu yapalım. Buraya geldim. Bakın mesela Gizem. Daha yeni oturum açtığımız için, daha doğrusu daha yeni hesap açtığımız için o benim arkadaşım gözükmüyor. Aynı şekilde Gizem'den de gelelim. Burada da evet, gördüğünüz gibi ben de onunla arkadaş değilim. Şimdi ona istek göndereceğim. Açıkçası burada bir bildirim sistemi yazmadım. Bilmiyorum neden yazmadım. Galiba bunu yazarken üşendiğim için olabilir. Ya da belki de o zamanlar benim bilgim, tecrübem buna yetmiyordu. Burada arkadaş ekleme işlemi şöyle gerçekleşiyor. Mesela ben buradan Gizem'e arkadaşlık isteğini gönderdim. Sonra aynı şekilde buradan geldim. Eğer Gizem de bana arkadaşlık isteği gönderirse otomatik olarak benim arkadaşım olarak ekleniyor gördüğünüz gibi. Şimdi mesela ben <clears throat> iOSCan'dan, yani kendi hesabımdan Gizem'e bir mesaj atayım. Mesela diyelim ki selam gönderdim. Bakın şu anda hemen bir bildirim geldi. Dedi ki iOSCan'dan bir tane mesaj var. Buradan geldim. <laughs> Gördüğünüz gibi benim profilim selam dedi. Ne haber yazalım. Buradan gönderdim. Bakın gönderdiğim anda buradan ne haber mesajı geldi. İyi senden diyelim ve gönderdim. Bakın iyi senden. Yani anlık olarak iki kişi çok rahat bir şekilde mesajlaşabiliyor. Yani istediğimi başarmış olmuşum. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Mesela WhatsApp'ta ya da herhangi bir mesajlaşma programında grup mesajlaşması, değil mi? Yani iki kişi değil de ikiden fazla insanın aynı anda mesajlaşabilmesi var. Şimdi biz de bir de buna yap bakalım. Evet, grup oluşturma ekranımız geldi. Gizem'i ekleyelim. Akgül'ü ekleyelim. Sonra grubun adı grup olsun. Evet, gerçekten çok yaratıcı. Oluştur dedim. Evet, bakın oluşturduğum anda buraya grup eklendi. Sonra Gizem'e bakalım. Bakın Gizem'e de grup eklenmiş. Şimdi şuraya girelim. Buradan da buraya girelim. Selam gençler yazalım. Gönderelim. Bakın iOScan selam gençler gönderdi diye bir şey geliyor. Selam, ne haber diyelim. Sonra buradan selam, ne haber.
İyi senden. Gönderdim. Ve iyi senden. Evet, görmüş olduğunuz gibi grup mesajlaşmasını da anlık olarak başarabilmişim. Yani anlık olarak ikiden daha fazla insan da <clears throat> anlık olarak mesajlaşabiliyor. Şimdi bir de ayarlar kısmımız var. Hani zaten ana ekranı göstermiştim. Mesajlaşmaları gösterdim. Arkadaş eklemeyi gösterdim. Grup oluşturmayı gösterdim. Yani son olarak ayarlar ekranımız kaldı. Ayarlar ekranında da şöyle birkaç tane seçenek var. Profil fotoğrafı değiştir, profil fotoğrafını sil, şifre değiştir, çıkış yap. Zaten bu şifre değiştir kısmı programın giriş kısmındaki şifremi unuttum kısmıyla aynı. O yüzden burayı göstermenin hiçbir mantığı olmayacağı için burayı göstermeyeceğim. Zaten aynı kısımlar, aynı formları açıyor. Profil fotoğrafını sil var. Profil fotoğrafını değiştir var. Biz silmeyelim de değiştirelim profil fotoğrafımızı. Geliyorum profil fotoğrafı değiştire. Seç diyorum. Mesela şuradan foto. Seçtim. Kaydet diyorum. Profil resmi başarıyla değiştirildi. Bir sonraki girişinizde görebilirsiniz. Kullanıcılar görebiliyordu anlık olarak. Biz o zamanlar onu becerememiştim. Anlık olarak buraya işlemi ben beceremedim. O yüzden şöyle yapalım. Şuradan çıkış yapalım. Kendimden de çıkış yapayım hatta. Kendi hesabıma yine giriyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada profil fotoğrafım değişmiş oldu. Mesajlarım da hala duruyor. Neden? Çünkü veri tabanlı bir sistem. Evet, profil fotoğrafını değiştirdik. Silme aynı zaten. Şifre değiştirme zaten gösterdiğim, daha doğrusu anlattığım gibi ilk formdaki şifremi unuttum yerine sizi gönderiyor. Ve çıkış yap. Çıkış yapınca da kendi oturumunuzdan çıkış yapıyorsunuz. Başka bir kişi girmek isterse diye de burası açık kalıyor. Sonra burayı da kapatınca tamamen kapatmış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu projem de böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir ve keyifli izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arkadaşlar, videoyu editlerken fark ettim. Size bir şey göstermeyi unutmuşum. Bunlar da şu. Hani biz bir sürü mesaj gönderdik değil mi? Gerek grup olsun gerek karşılıklı olsun. Bu mesajlar da aynı şifreler gibi veri tabanında şifrelenmiş bir şekilde, yani kript edilmiş bir şekilde depolanıyor. Onu da size göstermek istedim. Şuradan gelelim. Mesela mesajlar. Bakın mesela ben Gizem'e şu mesajı göndermişim. Bu ne demek anlamıyorum bile. Tarihi de burada. Görüldü infoları da burada. Aynı şekilde o bana göndermiş. Ben ona göndermişim. Bakın gördüğünüz gibi mesajlar şifreli. Şimdi bir de grup mesajlarına bakalım.
Evet, grup mesajlarında da gruptan İsmail yani iOScan bu mesajı göndermiş. Gruptan Gizem şu mesajı göndermiş. Gruptan iOScan bu mesajı göndermiş. Sizle bu ayrıntıyı paylaşmak istedim ve videoyu editlerken paylaşmadığımı fark ettim. O yüzden videonun sonuna kısa bir ek koyacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.